Evet. Abi şu anda işte Roblox'ta şu zar oyununun ikinci bölümünü atıyorum. Çünkü işte ilk bölüm birazcık kasma olmuş. Hiç işte bir de şarjdan dolayı geç şey oldu ya. İşte pardon, erken kapattım ya birazcık ondan. Bugün sizlerle birlikte Sharkanchor, ondan sonra Pop Bros, Robloxian, bekleyin, Khem ve Dixie Cixi Bixi Gixi ile Roblox'ta zar oyunu oynuyoruz. Şimdi bugün 3 veya 4 tur gene oynarız. Ben tuzak seçmek istiyorum gene baştan. Eğlenceli bir mod yani. Şimdi bugün kaos modunu da oynamak istiyorum. Önceki mod göstermedim. Şimdi şu anda tuzak. Bakalım bakalım kim atıyor? Dot. Evet, Şarkot, Şark çocuk. İzliyoruz tuzak. Bir tane geldi. Mine geldi. Bu mine en tehlikelisi ha. Nerede olduğunu görmen lazım. Çünkü görünmez oluyor. Mesela şu anda şu kızı... Aa, kız patladı <laughs> valla. Abi Roblox ya nasıl öldün ya hemen? Evet. 4 2 1 7 3 8 zarı atsana. He tamam, 4 2 4 2 1 7 8 3 attı. 2 A. Ay bu tsunami. Tsunami demeyeyim de işte sel. Şimdi bir tane mayın mı geldi? Ben mi yanlış gördüm? Durun bir. Evet, şuraya bir mayın gelmiş. Shark pat. Abi patlamasanıza, şuraya iki tane mayın. 3. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi bu ne biçim şey? Abi hayatta mı kaldım ben? Kazandım mı şimdiden? Kazandım be. Bu arada başarım açılmış, 20'den 25 tane win almışım. Oyunu birazcık oynuyorum yani. Bugün başarımlardan da yapabildiklerimizi yapmaya çalışıyoruz. Şimdi ben bence kaos oynamak istiyorum inşallah. Hayır hayır hayır, lanetli aga be. Neyse, katil çıktı. Bir turda katil oynarız yani. Zaten bu oyundaki turlar kısa sürüyor. Bayağı bir vaktimiz olur. Sonra da ben seçerlerse bir lanetli ya da kaos oynamak istiyorum. Kaos'u göstermedim ama kaos iki tane etkinliğin bir tane şey oluyor. Kaos çıkarsa iki tane etkinlik bir arada geliyor ve bazen çok zor oluyor bu arada yani. Öyle diyeyim, bazen aşırı zor oluyor. 4 2 1 7 8 3. Ne çıkıyor? Abi tehlike. Allah, koşun koşun. Hayır Roblox. Oha. Pop Bros. Popos. Abi Bir tek senle ben mi kaldık ya? Lazer mi? Allah! Pop Bros ne yaptın Pop Bros? Patlamış mısır Bros? Abi ne yapmaya çalışıyor bu? Pop Bros ne yapıyorsun? Yara canın. Bir chatte bir şey mi yazdı? Yok yazmamış. Pop Bros. 4 2 1 7 8 3 Pop Bros hadi ne çıkıyor? Pop Bros, Pop Bros. Özür. Pop Bros, Pop Bros, Pop Bros, Pop Bros. Böyle be. Sen beni öldürmeye mi çalıştın ha Pop Bros? Böyle olur. Ve Utku kazanıyor. Abi valla bu oyunu seviyorum ya. Şimdi abi bir zahmet seçerlerse bir kaos ya da lanetli mi oynasak? Ya pardon, kaos. Ya da klasik olsun hadi. Klasiğe de okeyim ben. Bugün her moddan bir kere oynamaya çalışalım he. Şimdi zaten neyse klasik de işte. Zaten anlatmıştım da geçme var, etkinlik var, kalkan alma var, direkt ölme var ve oyundan banlanma var. Yani serverdan da Allah meteor düşüyor abi, ben bir şey bu Pop Bros tamam kaybettin de. Ha AFK durma. Pop Bros at hadi o zarı. Pop Bros lütfen. Ha tamam attı. Lan atmayacaksın sandım ben. İş. Aa kalkan aldı Pop Bros. Bu arada ben mesela bir şey alabiliyor muyum dükkandan? Yo çok pahalı be bunlar. Sanırım 120 ne çıktık geçmişte. Sanırım 120 lira hardcore mod yapabiliyoruz. Bu videoda 120 para biriktirirsek bir tane de hardcore mod yaparız. Ve geçme geldi. Hadi bakalım şanslıyız. Dixie gibi gizli Robloxian bir de Pop Bros. Allah. Buz küpleri. Buz küpleri. Çok zor değil. Allah. Allah. Abi çok. Sen nasıl hiç hasar almadın? Beyefendi böyle AFK kalarak. Pardon da yani. Pardon da Pop Bros at şu zarı Pop Bros. Pop Bros. Abi Pop Bros oyundan çıktı. Ya Pop Bros neden oyundan çıktın ya? Ve yerine de Pop Bros'un şimdi The Ugisi 6 var. Bir de Testify diye birisi var. Atıyor. Utku atıyor.
Abi ya eksi de oyundan. <gasps> Hayır. Roblox ya, özleyeceğim seni Roblox ya. Ya bak şu çocuğun 64 tane mini varmış. Abi bu nasıl karakter ya? Adamlarda hep Robux'lu karakter var. Hardcore mod 120 değil mi? Ay 110. Dur be. Abi bu şey yapalım. Hadi lanet. Kaos kaos. Şimdi bir kaos yapalım. Sonra da bir tane hardcore yapıp videoyu bitirelim. Yani bence güzel. Yani iyi. <laughs> Fena değil. Ben de bazen ne konuşacağımı bilemiyorum. Her abi kaos var, tehlike var, katil var, ölüm var ve banlanma var. Ne çıkıyor? Kaos da gösteririm. Tehlike ya. Bu tehlikede bir tane de kara delik var. Kara delik var. Kara delik. Delik. Beni sokma delik. Beni sokma. Şimdi abi işte. Kaos çıkarsa gösteririm o iki tane afetin birleşimi. Hot Wheels atıyor. Hot Wheels. Abi Roblox ya neden? Neden Roblox? Vay vay attı. Vay vay. Ne çıkıyor vay vay'a? Kaos. Şimdi bak mesela hem bu çıktı hem de fırtına çıktı. Anladınız mı? Yani iki tane şey çıktı. Bu şimdi o kadar zor bir şey çıkmadı. Ben bir kere canım gitti. Şimdi Testify var. Remington var. Bir de The Heogisi 6 var. Hem nasıl isimler ya bunlar. Aa, tekrar kaos çıktı. Buz küpleri ve bomba. Abi bomba. Ben öleceğim. Bu arada ben öleceğim abi. Ben öleceğim. Gel. Bir şeye dokunsam ölüyorum ha. Neyse. İnşallah ölmeyiz diyelim. Tehlike tam bir tane. Bundan hayatta kalırım. Hayır. Hayır, bunu hiç sevmiyorum. Bunu hiç sevmiyorum. Bu en kötüsü. Lütfen, lütfen, lütfen. Abi ya. Remington neden? Evet abi şimdi. Öyleyse şimdi mesela. Dur biz kaç zamandır? 8 dakika tamam. Bir tane de lanetli oynayalım bence. Tamam mı? Sonra işte istediğin onlar istedikleri modu seçsinler. Ben de hardcore yapayım. Bence gayet iyi yani. Şimdi tüm moddan bir kere oynamış oluruz. Şimdi burada bunlar ne mesela? En çok da abi bunlar, bu adam bak şu adam gitmiş 4000 kere kazanmış be.
Dur bir canı azalmış bunun. Minecraft canı bu. Abi 3,5 kalbi kalmış be o kadar denemekten. Adam ölecek be. Gerçek hayatta ölecek. Neyse. Bak abi önceki videoda yapmamıştım ama bak bu sefer hiç ölmeden yapıyorum. Vallahi izleyin. İzleyin hiç ölmeden pro parkur. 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 Hadi be pro parkur. Hadi be pro parkur. Hadi be pro parkur. Ay lanetli seçelim lütfen ya. Evet lanetli seçildi tam. Abi şimdi round başladı ama tur başladı ama ben bitirirdim, unutmayın. Yani bak ölmeden bitiriyordum. Şimdi abi benim en sevdiğim mod lanet. Atıyorum. Abi bir şey gelmesin ya. Bak benim şanslarım hep çok kötü. Abi ben böyle. Yavaşladım abi. Bu arada ben burada sanırım bir bug öğrendim. Ne kadar doğru bilmiyorum ama böyle durunca sanırım buz küpleri sana gelmiyor muymuş? Şöyle bir şey varmış. Ve gelmedi gerçekten de. Yani abi şu 65 binlik kişiyi nasıl yeneceğim ya? Hot Wheels atıyor. At. Dur bir Robloxian sensin. Biliyorum. Atsana Robloxian. Ne yapıyorsun? Robloxian. Abi yavaşladım ya gittim. Ne çıkıyor? Pan Funky Pro Funky. Wesson atıyor. Wesson, Wesson, Wesson. Wesson, Wesson, Wesson. Başarı geçti. Ay bana gidiyor %10'luk şey geliyor. Adamlara %70'lik şey geliyor. Ben de şans neyse. Bakıyoruz. Bu da geçti. Herkes geçecek herhalde benim dışımda. Ben neden bu kadar şanssızım ya? Valla. Rocky Ford. Rocky Ford neredesin? Aga be. Öldü be. Ulem öldü ulem. Bak duvara atacağım. Duvar bana şans yap. Bana şans yap duvar. Ya ben böyle. Abi son hep zıplama geldi de bendeki bu. Hayır hayır ya. Hayır hayır. Lütfen öleceğim zaten. Öleceğim zaten. Abi ben öldüm ki bir tane daha şeye. Bu trend hiç iyi olmadı. Abi Robloxian bir şeyler yazmış chat'e ama. Abi sarı şey yap. Aa bak.
Abi az daha ölüyordum. Az daha ölüyordum. Bu arada Tosti'ye muz geldi. Bu çok güzel bir şey oluyor. Bazen. Dur. <laughs> Baksanıza düşüveriyor. Ama aslında o çok tehlikeli bir şey. Yani obi yaparken mesela düşebiliyor. Ve ölebiliyor. Bu da geçti abi. Herkes geçiyor. Bu ne ya? Ay şimdi %50. İlk ben mi atacağım? Abi ben öleceğim ki ya. Ne anlamı kaldı? Ne anlamı kaldı? Aa, muz kabuğu başarımı geldi. %62'sini yaptık. Vallahi şunları yaparız da şu 50 zafer ve 100 zafer birazcık zorlayabilir. Ve onlar video arkası belki kasabilirim ama yani. Deneriz de abi, ne güzel eğleniyorlar ya. Da öldüler mi? Kim? Wesson. Wesson kazandı be. Adamsın be Wesson. Şu anda 13 dakikadır kayıttayız. Abi öyleyse bir tane de son olarak hardcore mod yapalım. Aldım valla. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Onları seninle versinler. Tuzak mı? Tamam. Abi hardcore tuzak bir şey mi? Çok zor olacak yani. Çünkü bazı tuzaklar can götürüyor ve hardcore mod. Hadi bakalım. Valla inşallah kazanırım he. Testify oyundan çıkmış. 64-65 binlik kişi. Ne çıkıyor? 2 tane. Hayır. Abi deneyeceğim valla. Bu taktiği. Abi dur. Abi. Bu kadar. Abi çok basit olmadı mı? Aa. Aa. Abi ben bu kadar beklemiyordum. Neyse abi öyleyse şimdi videonun sonuna gelelim. İşte bu oyundan daha fazla istiyorsanız like atın ve abone olun ve yoruma bunun üçüncüsünü istiyoruz deyin. Üçüncüsü diyorum çünkü önceki gün bu oyunla ilgili bir video yaptım da çok kasıyordu. O yüzden işte yenisini yapıyorum. Öyleyse abi yani ne diyeyim, kendinize iyi bakın. Yani bu sefer merak etmeyin, bilgisayarımı şarja taktım. Bunlar zaten klas seçmişler. Öyleyse abi ne diyeyim yani. Görüşürüz. Yani kendinize iyi bakın. Bir de var son kez bir tak. Bak bu tam. Ben kapatıyorum. Bir şey gösterecektim. Neyse abi uzatmayayım. Görüşürüz. Şöyle kapatıyorum.